Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mol konusundan sınav için hazırlık e, çalışması yapacağız. Sınav için e, mol ile ilgili sorular çözeceğiz. Hemen başlayalım o zaman. İlk sorumuz gelsin. Diyor ki Amedeo Avogadro'nun moleküler ağırlık konusundaki çalışmaların anısına altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri üç sayısına Avogadro sayısı denilmiştir. Buna göre hangileri Avogadro sayısı tanecik içerir? Yani hangileri bir mol tanecik içerir diye soruyor. Evet, hemen birinci öncülü diyor ki bir mol nitür. Buradaki maddenin ne olduğu önemli değil. İster atom olsun, ister molekül olsun, ister iyon olsun. bir mol dedim burada dedi. O zaman Avogadro sayısı kadar tanecik içerir diyebiliriz. Devam ediyorum. on iki gram karbon atomu. Arkadaşlar sol üstünde karbonun yazan on iki nedir? bir molün kütlesidir. Yani kütle numarası nedir? on iki. O zaman demek ki bir mol karbon atomu eşittir on iki gram. Bizim elimizde de on iki gram olduğuna göre demek ki bir mol var. O zaman bir mol tanecik nedir? Avogadro sayısı kadar tanecik içerir. Bu da doğrudur. Devam ediyorum. Normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre hacim kaplayan oksijen molekülü. E, N Ş A'da bir mol gaz, gazın cinsi ne olursa olsun fark etmez arkadaşlar. Normal koşullarda bir mol gaz daima yirmi iki nokta dört litre hacim kaplar. Demek ki burada bahsedilen madde de bir mol. bir mol O iki molekülü nedir? Avogadro sayısı kadar tanecik içerir. O zaman cevabımız E şıkkı olur diyoruz. İkinci soruyla devam ediyorum. Mol kütlesi altmış gram bölü mol olan üre maddesinin formülünü vermiş. Buna göre bir nokta sekiz çarpı on üzeri dört gram üre kaç tanedir? Şu an bize kütlesini vermiş mi? Vermiş. O zaman biz bunun molünü bulabiliriz arkadaşlar. Çünkü ürenin bir molü altmış gram. Bizim elimizde ne kadar gram var? bir nokta sekiz çarpı on üzeri dört gram var. O zaman kaç moldür diyelim. bir nokta sekiz çarpı on üzeri dördü. Hatta şöyle yapalım. Bunu on üzeri üç yapalım. Ee, on üzeri şurayı on sekiz yapalım. Şu virgülü silelim. Hatta şöyle yapalım. Ee, daha da güzel olsun arkadaşlar. Ee, yüz seksen yapalım burayı. Ee, on üzeri dörtten ne yaptım? iki tane sıfırı yüz seksen yaptım. Şuraya on üzeri iki yaptım bakın. Şimdi daha güzel bölünecek. Bölü altmış. Şurası bir, şurası üç. Buradan işlemi yaparsak üç yüz mol çıktı. Şu an molünü buldum. bir nokta sekiz çarpı on üzeri dört gram üre üç yüz mol. Peki kaç tanedir diyor arkadaşlar. Avogadro sayısını altı çarpı on üzeri yirmi üç almamızı istemiş. altı çarpı on üzeri yirmi üç bir mol. Bizim elimizde üç yüz mol var. üç yüz ile çarptık. O zaman kaç tane olduğunu bulacağız. bir mol altı çarpı on üzeri yirmi üç tane ise üç yüz mol kaç tanedir dedik. üç çarpı altı, şurası on sekiz olsun. Burası on üzeri yirmi beş. Düzenleyecek olursak bir nokta sekiz çarpı on üzeri yirmi altı diyebiliriz. Yani E şıkkı. Evet, önce kütleden bir nokta sekiz çarpı on üzeri eksi dört gram vermiş ürenin kütlesini. Kaç mol olduğunu bulduk. üç yüz çıktı. Sonra üç yüz molü neye çevirdik? Taneye çevirdik. bir mol Avogadro sayısı kadar tane. üç yüz mol üç yüz çarpı Avogadro sayısı kadar tane dedik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda gelsin bakalım ne istiyor üçüncü soruda. A K B ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Atomik kütle birimi. Evet, açılımı bu zaten. A K B, atomik kütle birimi. Ee, nedir peki? Referans olarak karbonu almışlar. Günümüzde bu kullanılıyor arkadaşlar. Günümüzde karbon elementinin kütlesinin bir tanesinin kütlesinin bir bölü on ikisine bir A K B denir. bir A K B şöyle bulunuyor. Bir tane, bir tane karbon on iki atomunun kütlesi on iki bölü n gramdır arkadaşlar. Bir tane karbon on ikinin kütlesi on iki bölü n gram. Nereden geliyor? Şuradan geliyor aslında. bir mol karbon on iki kaç gramdır? on iki gramdır. bir molde kaç tane var? N tane. Avogadro sayısı kadar tane var. N tane karbon on iki atomu on iki gramsa bir tane karbon atomu kaç gramdır diye buradan on iki bölü n'i bulabilirsiniz. Şu anda on iki bölü n gram dediğimiz bizim bir tane karbon. Diyor ki bunun on ikide birini al. Buna bir A K B denir. Ters çevirip çarparsanız şöyle olur. on iki bölü n gram çarpı bir bölü on iki. on ikiler birbirini götürür. bir bölü n gram çıkar. O zaman çıktı. bir A K B eşittir bir bölü n gramdır diyoruz. Ve bu şöyle bilgiyi de söyleyeyim. biri n'e bölerseniz arkadaşlar protonun kütlesi çıkar. biri n'e bölerseniz nötronun kütlesi çıkar. O yüzden bir A K B eşittir bir nötrondur. O da eşittir bir protondur diyebiliriz. Bunları da ekstra olarak söyleyeyim. O zaman bu ifade de doğru. bir A K B bir tane karbon on iki atomun kütlesinin on ikide birine eşittir. Doğrudur. İlk kullanılan bağlı atom kütlesidir. Hayır, yani günümüzde kullanılandır. Daha önceden hidrojen, oksijen gibi elementler de referans seçilmiş ama günümüzde karbon kabul edilmiştir. O yüzden bu ifade yanlıştır. bir A K B altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç gramdır. Hayır. bir A K B'nin gram olarak karşılığı bakın burada yazıyor. bir A K B bir bölü n gramdır. Bu kadar değildir. O zaman bu ifade de yanlış. Cevabımız C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Geçiyorum dördüncü soruya arkadaşlar. Demir üç sülfat bileşimindeki demirin kükürdün ve oksijen atomunun kütle yüzdeleri hangisine doğru olarak verilmiştir? Önce bileşiği yazmamız lazım. Demir üç sülfat dediğine göre demir artı üç yüklü arkadaşlar. Sülfatın da S O dört üzeri eksi iki olduğunu bilmemiz lazım. Çaprazlarsanız oluşacak bileşik F iki S O dörde üç şeklinde. Bunu şöyle düzenleyecek olursak demirden iki tane var, kükürtten üç tane var, oksijenden on iki tane olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kütlece yüzdelerini istiyorum. Tabii ki ne yapacağız? Bunların gramlarını bulacağız. bir mol demir elli altı gram. Bizim elimizde iki mol demir var. iki çarpı elli altıdan yüz on iki gram. Devam ediyorum. bir mol kükürt bakın otuz iki gram demiş. üç mol var. üç çarpı otuz ikiden doksan altı gram diyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. bir mol oksijen on altı gram. on iki tane var. on altı çarpı on iki yüz altmış, otuz iki daha yüz doksan iki gram. Şimdi bunları topluyorum. yüz on iki, doksan altı, yüz doksan iki. Şöyle yapalım. Ee, şurası altı, iki, sekiz. Şurayı iki yüz yapsın bir şu sayıları. Ne yaptım? Burayı iki yüz dedim. Sonra e, yüz on, doksan daha iki yüz oradan gelecek. Evet, toplam bunun dört yüz olduğunu bulabilirim. bir mol demir üç sülfat dört yüz gram. Peki dört yüz gramın içinde dört yüz gramın içinde yüz on iki gram ne var? Demir var mesela. Yüzde ne kadar? Dörtte biri yüz on ikiyi dörde bölersek arkadaşlar, yüz on ikiyi dörde bölersek e, elli altı bölü yirmi sekiz çıkar. Yüzde yirmi sekizi demek ki demirmiş. yirmi sekiz, yirmi sekiz. İki şıkka düşürdük. Devam ediyoruz. Aynı mantık. İşte dört yüz gramlık bileşikte e, doksan altı gram e, kükürt varsa yüzde ne kadar diyoruz? Buradan da yüzde yirmi dört çıktığını buluruz. Yüzde yirmi dört kükürt çıktı zaten sorumuz arkadaşlar. Yine diğerinde bulalım. dört yüz gramlık numunede yüz doksan iki gram oksijen varsa yüzde ne kadar var diyoruz. Buradan da kırk sekizi bulabiliriz. Cevap B şıkkı oldu. Anlaşıldıysa geçiyorum hemen beşinci soruyla devam ediyoruz. Evet, diyor ki normal koşullarda altı yüz yetmiş iki santimetre küp hacim kaplayan S O üç gazı kaç mol atom içerir demiş arkadaşlar. Önce bunu bir ne yapmamız lazım? E, litreye çevirmemiz. bir santimetre küp bir mililitre. O zaman altı yüz yetmiş iki santimetre küp eşittir altı yüz yetmiş iki mililitre. Düzenliyorum arkadaşlar. bine bölüyorum. sıfır altı yüz yetmiş iki litre çıkıyor. Ve biliyorum ki normal koşullarda bir mol gaz, bir mol gaz e, ne kadar hacim kaplıyordu? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa sıfır nokta altı yüz yetmiş iki litre hacim kaplayan gaz kaç mole denk gelir diyoruz. Buradan sıfır nokta altı yüz yetmiş üçü yirmi iki virgül dörde bölüyorum. Bölünmüyor. sıfır dedim. Şuraya altıya geldi virgül. Bölünmüyor. Bir sıfır daha dedim. altmış yedi oldu. altmış yedi yirmi ikinin e, üç katı altmış altı yapar.
Evet, yani yirmi iki nokta dördün üç katı altmış yedi nokta iki yapıyor arkadaşlar. Şuraya yanlış yazmışım. E, sıfır nokta sıfır üç mol. sıfır nokta sıfır üç mol S O üç gazı kaç mol atom içerir döndü? O zaman diyorum ki eğer S O üç bir mol olsaydı içerisinde bir mol kükürt, üç mol oksijen, dört mol atom içerirdi. Ama bizim molümüz sıfır virgül sıfır üç mol. O zaman kaç mol atom içerir diyoruz? dört ile çarptık sıfır sıfır üçü sıfır on iki mol. Yani cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Geçtim bir diğer soruya. Soru altı ile devam edelim. Diyor ki soruda sıfır virgül iki mol fosforik asitle ilgili hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Şöyle buraya dalalım. sıfır virgül iki mol H üç P O dört. sıfır virgül altı mol hidrojen atom içerir. sıfır virgül iki çarpı üçten sıfır virgül altı mol hidrojen atom içerir mi? İçerir. Doğrudur. Devam ediyorum. Ee, bir nokta iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane moleküldür. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekülümüz bir mol olsaydı bu kadar tane. Molekülümüz sıfır virgül iki mol. O zaman kaç tanedir? sıfır virgül iki ile ne yapıyoruz? E, altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçü. iki ile çarparsam on iki nokta sıfır dört on üzeri yirmi üç olur. Tabii bir de ona böleceğim. on üzeri yirmi iki yapar. Bunu da düzenleyecek olursak bir nokta iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane diyebiliriz arkadaşlar. O zaman bu ifade doğru. Kütlesi on dokuz nokta altı A K B'dir diyor. Şimdi bakalım H üç P O dört zaten bu çok küçük bir şey de yanlış çıkacağı belli. Neden? Çünkü fosforik asitin bir molü üç hidrojen. Fosfordan otuz bir geldi. Oksijenden de dört çarpı on altıdan altmış dört geldi. Toplayalım bunu. altmış, doksan, doksan beş, doksan sekiz. bir molü doksan sekiz gram arkadaşlar. bir mol H üç P O dört fosforik asit doksan sekiz gramsa, doksan sekiz gramsa sıfır virgül iki molü kaç gram diyeceğiz? iki ile çarpıp ona böleceğiz. on dokuz virgül altı gram yapar. on dokuz nokta altı A K B değildir. A K B çok küçük bir şeydir. Doğrusu on dokuz virgül altı gram olacaktı. Cevap C. İçeride fosfor atomu kütlesi altı nokta iki gramdır. sıfır virgül iki çarpı birden sıfır virgül iki mol fosfor atomu var bakın. bir mol fosfor atomu otuz bir gram olduğuna göre sıfır virgül iki çarpı otuz birden altı virgül iki gram fosfor olduğunda bulur muyuz? Buluruz. Devam ediyorum. İçeride oksijen atomunun tanecik sayısı hidrojen atomundan fazladır. Şimdi bakıyoruz. Şey, oksijen atomundan fazladır. Ee, neyi soruyordu? Oksijen atomunun tanecik sayısı hidrojenden fazladır. Ee, oksijenden dört tane var. Hidrojenden üç tane var. Doğal olarak yani bir molünde dört mol e, oksijen, üç mol hidrojen var. sıfır virgül iki molünde sıfır virgül sekiz mol, e, sıfır virgül sekiz mol oksijen atomu var. E, sıfır virgül altı mol hidrojen. Evet, oksijenin e, mol sayısı e, hidrojenden fazla. Doğal olarak molü büyük olan tanecik sayısı da büyük olacağı için cevabımız zaten C şıkkı olarak söylenmişti. E'nin de doğru olduğunu ispatlamış olduk arkadaşlar.
Geldik bir diğer soruya, yedinci sorumuza devam ediyoruz. Bakalım demiş ki yukarıdaki maddelerin atom sayılarına göre karşılaştırması hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bir molekül, bir molekül dedi bir tane demektir arkadaşlar. Bir tane N iki O üç molekülünde beş tane atom vardır. Atom sayısını bulduk. beş tane. bir gram H iki, bir gram H iki, bir mol H iki molekülü iki gram. bir gram H iki o zaman sıfır virgül beş mole geliyor. sıfır virgül beş mol H iki molekülünde sıfır virgül beş çarpı ikiden bir mol atom vardır. bir mol atom vardır. Onun da tanecik olarak karşılığı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Yani bayağı büyük bir sayı. bir mol kalsiyum, onun içinde de n tane, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom vardır. O zaman arkadaşlar birincisi çok küçük, iki ve üç büyük. Ama iki ve üç eşit gördüğünüz gibi. iki ile üç eşittir. Onlar da büyüktür birden, yani D şıkkı olur. Bir molekül N iki O üç, bir tane N iki O üç demek. E, o yüzden çok küçük bir tane. Ama diğerleri mol cinsinden olduğu için daha büyük olması zaten beklenen bir şey olması gerekir. Devam ediyorum arkadaşlar. sekizinci soru gelsin. Diyor ki sıfır virgül yirmi beş mol fosgen gazı ile ilgili olarak e, C O C L iki gazına fosgen gazı deniyor. Buna göre demiş ki e, C O C L ikinin mol kütlesi lazım. Karbon, e, oksijen ve iki tane klor atomunun mol kütlelerine bakacağım. Karbonun on iki, oksijenin on altı, iki çarpı klor otuz beş buçuk, otuz beş buçuk daha yetmiş bir yapar. Toplayalım bunları. yetmiş, seksen, doksan, doksan sekiz, doksan dokuz. bir mol fosgen gazı doksan dokuz gramsa sıfır virgül yirmi beş molü nedir dedim. bir mol C O C L iki doksan dokuz gramsa sıfır virgül yirmi beş molü kaç gramdır dedik. dörde bölüyoruz. yüz olsaydı arkadaşlar zaten yirmi beş çıkardı. Bir fark var yüzden ve dörde bölünse ne yapar? sıfır virgül yirmi beşlik bir azalma olur. O yüzden yirmi dört virgül yetmiş beş diyebiliriz. Böyle pratik bir bölüm şekli seçebiliriz. Doğrudur. Normal koşullarda beş nokta altı litre hacim kaplar. bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre değil midir? Bizim gazımızda sıfır virgül yirmi beş mol olduğuna göre dörtte birini alacağız. yirmi iki virgül dördü dörde bölerseniz beş virgül altı litre çıkar. O zaman bu da doğrudur. Toplam altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir diyor. Ee, bir mol fosgen gazında karbon bir, oksijen bir, klor iki toplam dört mol atom vardır. bir molünde dört mol. Ama molümüz bizim sıfır virgül yirmi beş mol olduğuna göre kaç mol atom içerir? sıfır virgül yirmi beş çarpı dörtten bir mol atom içerir diyoruz. bir molün de tane olarak karşılığı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç olduğu için cevabımız E şıkkı olarak söyleyebiliriz arkadaşlar.
Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Gelsin dokuzuncu soru. yüz A K B kalsiyum karbonat katısının gram cinsinden kütlesi nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi yüz A K B e, dedi. E, bir A K B, bir A K B nedir? bir bölü n gramdır arkadaşlar. bir A K B bir. yüz A K B ise yüz A K B ise nedir? yüz bölü n gram diyebiliriz. Kütle olarak bu. yüz bölü n gram. Bunun gram cinsinden kütlesini sormuş. Zaten çıktı şu anda. Nedir? Cevap C şıkkı. Ve yüz A K B kalsiyum karbonat arkadaşlar bir tane kalsiyum karbonata eşittir. Bir tane kalsiyum karbonata eşittir. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. bir mol kalsiyum karbonat yüz grammış. Yani bir mol dediğimiz kaç tane? N tane. N tanesi yüz gramsa bir tanesi nedir deriz. Buradan da yine yüz bölü n'i bulabiliriz. Bu da bir diğer yol. Bir tane kalsiyum karbonat. Bakın burada başka bir bilgi de vermek istiyorum arkadaşlar size. Ee, bir mol kalsiyum karbonat yüz gram. Bir tanesi yüz bölü n gram. Ee, mesela iki tane kalsiyum karbonat kaç gramdır? iki yüz bölü n'dir. Üç tanesi üç yüz bölü ya da iki tane kalsiyum karbonat iki yüz A K B. Üç tanesi üç yüz A K B. dört tanesi dört yüz A K B. beş tanesi beş yüz A K B. Peki şöyle bir soru. elli A K B kalsiyum karbonat nedir? elli A K B kalsiyum karbonat kaç e, tane kalsiyum karbonat? Mesela yüz A K B kalsiyum karbonat bir taneye denk geliyor ya. E, elli A K B kalsiyum karbonat kaç tane? bir bölü iki yani sıfır virgül beş tane kalsiyum karbonat mıdır? Hayır değildir arkadaşlar. Çünkü bizim zaten en küçük kalsiyum karbonatımız bir tanedir. Daha küçük kalsiyum karbonat yapamazsın. Mesela yüz elli A K B de olmaz. iki yüz elli de olmaz. yüz ve katları doğru. yüz A K B, iki yüz A K B. Çünkü zaten biz bir tane kalsiyum karbonatın kütlesine yüz A K B demişiz. O yüzden katları iki yüz üç yüz diye doğru gider. Ama ara katları olmaz. Çünkü e, molekül şeyi e, kalsiyum karbonatı parçalamış oluruz. O zaman da kalsiyum karbonat olmaz. Yanlış bir söylem olur. O yüzden arkadaşlar buna da dikkat etmek gerekir. Geldik onuncu soruya. Diyor ki niceliklerinin hangilerinin değeri doğru olarak verilmiştir? S O iki bileşiğiyle ilgili olarak diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, S O ikinin mol kütlesi, kütle numarası kükürt ve oksijenden oluşuyor. Bir tane kükürt otuz iki, iki tane oksijen on altı çarpı iki, topla bunları altmış dört. Doğru mu? Doğru. üç nokta iki gramının mol sayısı bir mol S O iki altmış dört gramsa e, üç virgül iki gramı kaç mol dersek üç virgül ikiyi altmış dörde bölersek sıfır nokta sıfır beş mol yapar. O zaman bu yanlış. sıfır virgül üç molündeki atom sayısı sıfır virgül üç mol S O ikide bir mol olsaydı üç mol atom olurdu. Arkadaşlar sıfır virgül üç mol olduğuna göre sıfır virgül üç çarpı üçten sıfır virgül dokuz mol atom içerir. sıfır virgül dokuz tane demiş. sıfır virgül dokuz mol olması lazım. Yanlış. altı nokta dört gramındaki atomların toplam mol sayısı bir mol S O iki altmış dört gramdı. altı virgül dört gram olunca otomatikman ne olur? sıfır virgül bir mol olur. sıfır virgül bir mol S O ikideki atom sayısını soruyor. bir molünde üç mol atom var S O ikinin. sıfır virgül bir molünde sıfır virgül üç mol atom vardır arkadaşlar. üç mol değildir yani. Bu da yanlış. O zaman cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı diyebiliriz. Geldik on birinci sorumuza. Hidrojenin üç izotopu ve izotopların tabiattaki bolluk yüzdelerini vermiş. Hidrojenin bir kütle numarası bir olan izotopu yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüz seksen beşte doğada büyük bir oranda var. E, o yüzden hidrojenin ortalama atom kütlesi nedir? Yani bir ile üç arasında olacak zaten. Ama yüzde doksan dokuz küsür birden olduğuna göre bire çok yakın bir şey olacak. O yüzden ortalama atom kütlesi bir ve iki. Yani aslında şöyle bulunur. Ben nasıl bulunur? bir çarpı doksan dokuz nokta dokuz yüz seksen beş bölü yüz artı iki çarpı sıfır nokta sıfır on beş bölü yüz artı işte üç çarpı o nadir oranda sıfır nokta falan filan, çok küçük bir şey gelecek zaten. O yüzden baskın olan e, bir izotop olduğu için ona çok yakın çıkacak. Ama sonuçta ondan büyük bir şey çıkmak zorunda. O da bir ve iki arası bu dediğimiz şeyi arkadaşlar sağlar diyebiliriz. Devam edelim. Ee, bir diğer sorumuzda diyor ki sıfır virgül bir mol demir elli altı izotopu ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Ee, bir mol demir atomu, bir mol demir atomu tane olarak altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. sıfır virgül bir mol demir atomu ise nedir arkadaşlar? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi iki tanedir. O zaman bu ifade doğrudur. Kütlesi beş nokta altı A K B'dir. Yani beş nokta altı bölü n gramdır. Böyle demek istemiş. E, biz kütlesini bulabiliriz. bir mol demir atomu elli altı gram. sıfır virgül bir mol demir atomu ise arkadaşlar beş virgül altı gram. beş virgül altı gram olması gerekir. Bu beş virgül altı bölü n gram demiş. O zaman bu yanlış. Kütlesi beş nokta altı bölü Avogadro sayısı demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Kütlesini bulduk. Kütlesi beş virgül altı gram olması lazım. Bu sayı üçüncü verilen öncüldeki sayı çok küçük bir sayıdır. Doğrusunu söyledik zaten. bir mol demir elli altı gramsa sıfır virgül bir mol demir beş virgül altı gramdır. beş virgül altı bölü n değildir. Zaten iki ile üç aynı şey demek arkadaşlar. O yüzden iki yanlışsa üç de otomatikman zaten yanlış oluyor. Cevap yalnız bir.
İkinci soruya devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki Avogadro sayısı kadar atom içeren, dikkat, bir mol atom içeren demek. Avogadro sayısı kadar atom içeren bir mol atom. bir mol atom içeren N iki O üç gazı bir mol değildir arkadaşlar. Dikkat. bir mol atom içeren N iki O üç gazı. bir mol N iki O üç içinde beş mol atom vardır. Ama ben ne istiyorum? bir mol atom içermesini istiyorum. O zaman bileşim kaç mol olması lazım? sıfır iki mol olması lazım. sıfır iki mol N iki O üç kaç gramdır diye soru. Soru buna döndü. N iki O üçün mol kütlesi lazım. on dört, on dört, yirmi sekiz. on altı çarpı üç, kırk sekiz. Topladım bunları. yetmiş altı. bir mol N iki O üç yetmiş altı gramsa sıfır iki molü kaç gramdır diyoruz. Buradan on beş virgül iki gram, yani C şıkkının geldiğini söyleyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Mol ile ilgili soru çözümleri. Üçüncü sorumuz gelsin. sıfır virgül yirmi beş mol N iki O gazı ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım hangileri doğruymuş. Normal koşullarda hacmi beş nokta altı bir mol gaz normal koşullarda ne kadar hacim kaplıyor? yirmi iki virgül dört litre. Bizim sıfır virgül yirmi beş mol gazımız olduğuna göre dörtte biri ne yapar? beş virgül altı litre. Doğru mudur yani? Doğrudur. on bir gramdır. bir mol N iki O gazımız. E, azot on dört, on dört, yirmi sekiz, oksijen on altı, kırk dört. bir molü kırk dört gram. Bizim sıfır virgül yirmi beş molümüz var. Yani dörtte biri o zaman on bir gram. Bu da doğrudur. sıfır virgül yetmiş beş mol atom içerir. bir mol olsaydı N iki O üç mol atom içerecekti. Nasıl üç mol? iki mol azot, bir mol oksijen, toplam üç mol. Ama bileşimimiz bizim bir mol değil, sıfır virgül yirmi beş mol. O zaman kaç mol atom içerecek? sıfır virgül yetmiş beş mol. O zaman üç de doğru. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi iki tane. Kaç mol demek bu? sıfır virgül bir mol. Çünkü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç bir mol ise bu onda biri bu. Bizim molekülümüz kaç mol? sıfır virgül yirmi beş mol. Burada kaç mol demiş? sıfır virgül bir mol. O zaman doğru mu? Hayır değil tabii ki. Cevabımız E şıkkı. Evet, geldik bir başka soruya, geçelim hemen. Diyor ki sıfır virgül iki mol K iki C R iki O yedi potasyum dikromat bileşiğinin kütlesi kaç A K B'dir diye sormuş. Hemen bulalım o zaman. Ee, bir mol e, K iki C R iki O yedi kaç grama denk gelir? Önce onu bulmamız lazım arkadaşlar. Bulalım. Potasyum otuz dokuz otuz dokuz, otuz dokuz çarpı iki. Krom e, elli iki çarpı iki.
Bunları toplayacağız. Artı oksijen yedi çarpı on altı yapalım. otuz dokuz çarpı iki yetmiş sekiz artı elli iki çarpı iki yüz dört artı yedi çarpı on altı yetmiş, oradan da kırk iki gelecek, yüz on iki. Toplayalım. yüz, iki yüz, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, e, ne çıkacak? E, dört. iki yüz doksan dört. bir molünün kütlesini bulduk arkadaşlar. E, sıfır virgül iki molü olacak. bir molü iki yüz doksan dört gramsa sıfır virgül iki molü kaç gramdır diyelim. sıfır virgül iki molü buradan ne çıkacak arkadaşlar? E, iki ile çarparsak e, dört yüz, beş yüz seksen, beş yüz seksen sekiz, elli sekiz virgül sekiz gram. elli sekiz virgül sekiz gram çıktı. Yalnız bunu gram olarak değil A K B olarak istiyor. bir A K B bir bölü N gram. Bizim elimizde elli sekiz virgül sekiz gram var. Kaç A K B yapar diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak elli sekiz bölü sekiz bölü bir bölü n, ters çevirip çarparsak n yukarı gelir. O zaman elli sekiz nokta sekiz çarpı n, yani D şıkkı olur. Ee, A K B arkadaşlar istediği için böyle bir dönüşüm yaptık. bir A K B bir bölü n gram buradan gelebilir. Ya da şöyle bir ifade de doğrudur. N A K B bir gramdır. N A K B bir gram. Bizim elimizde elli sekiz nokta sekiz gram olduğuna göre elli sekiz nokta sekiz e, N A K B diyebiliriz buna. Oradan da çözebilirdik. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Ee, yukarıdaki açık yapısı verilen benzen bileşiği bulunan kapta bir gram hidrojen atomu bulunmaktadır. Buna göre karbon atomu kaç moldür? Şimdi hemen bunun kapalı formülü alalım. altı tane karbon var dikkatinizi çektiyse. altı tane de hidrojen var. O zaman formülümüz o. C altı H altı. Elimizde bir gram hidrojen var. Eğer bu bir mol olsaydı C altı H altı içinde altı mol hidrojen atomu olurdu. altı mol hidrojen atomu da altı gram yapardı. Nerede? Neden? Çünkü hidrojenin kütle numarası bir. Ama diyor ki burada bir gram hidrojen atomu var. O zaman benzen bileşimiz nedir? bir bölü altı mol. bir bölü altı mol C altı H altı var. İçindeki karbon atomu kaç moldür diyor. bir mol C altı H altıda altı mol karbon atomu varsa bir bölü altı mol C altı H altıda kaç mol karbon atomu var diyeceğiz. bir bölü altı ile altıyı çarparsak bir mol karbon atomu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir soru daha çözelim. Mol ile ilgili ilk dersimizi bitirelim arkadaşlar. Sonra bir soru çözümü daha yapacağız. Aşağıdaki maddelerden hangisinde oksijen miktarı en fazladır diye sormuş. Bir molekül karbondioksit, bir tane karbondioksit moleküldür. İçinde iki tane oksijen atomu vardır. Bir tane oksijen atomu on altı A K B'dir. İki tanesi o yüzden otuz iki A K B'dir ya da otuz iki bölü N gramdır. Çok küçük. bir gram suda kaç e, gram e, oksijen vardır? Onu bulalım. bir gram su bir bölü on sekiz moldür. Çünkü bir mol su on sekiz gram. bir gram bir bölü on sekiz mol. İçerisinde bir bölü on sekiz mol aynı zamanda oksijen atomu vardır. E, buradan e, kütlesini bulmaya çalışırsak bir mol oksijen on altı gram, bir bölü on sekiz mol on altı bölü on sekiz gramdır. Bu da kalsın. bir molekül gram dedi bir moldür. bir mol O iki diyor. Oksijen on altı, O iki olduğu için otuz iki. O zaman otuz iki gramdır. bir gram O ikinin içerisinde ne kadar oksijen atomu vardır? bir bölü otuz iki moldür e, O iki. İçerisinde iki ile çarptığımız için e, bir bölü on altı mol ne vardır? E, oksijen atomu vardır. bir mol oksijen atomu on altı gram olduğuna göre bir gramdır. Yani buradan da aslında e, bulmuş oluyoruz. E, bir gram O ikinin içerisinde zaten oksijenin kütlesi belliydi. E, ekstra bulmuş olduk. O, onun gibi oldu arkadaşlar. bir gram demiş zaten. bir mol suda ise arkadaşlar bir mol suyun içerisinde de bir mol oksijen atomu vardır. Hani içerisinde bir mol oksijen atomu on altı gramdır. O zaman kütlelere baktığım zaman otuz iki bölen gram, on altı bölü on sekiz gram, otuz iki gram, bir gram, on altı gram. Doğal olarak en yüksek kütleye sahip olan gördüğünüz gibi C şıkkındaki bir molekül gram O ikidir. Cevap o yüzden C şıkkı diyoruz. Evet, bu şekilde mol ile ilgili soru çözümlerini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.